Merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime üç oynayacağız. Gördüğünüz gibi oradan böyle gideceğiz. Gidiyoruz. Burada mor elleri var. Böyle gezebiliriz. Gidelim şuradan. Bakalım buralara. Bura ne? Buralar ne acaba? Aa dur, şurada şey varmış, onu alalım. Takalım buraya. Bak. Bunu şuraya takalım. Nerede? Bunu takma yeri bu mu? Heh, tamam taktım. Açıldı kapımız, gidiyoruz. Aa, yeni elimize aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Artık mor elimiz oldu. Mor. Mor elle uçalım şimdi. Kontrolleri biraz zor. Öbür videoda, öbür videoda ben bu bu oyunu indirmeyi on indir nasıl indirilir videosunu yapmıştım. Onu da izleyebilirsiniz kanka, kankalar. Buradan her taraf şey olmuş ya. Yeşil ele geçelim. Burada mor el lazım. Mor el oyunu kontrol etmek aşırı zor bu arada. Ha tamam, dur bekle. Güzel. Atladım. Doğrudan oraya atlayacağız. Nasıl? Vaa! Güzel atladım. Şimdi ilk önce şunu çekeceğiz. Aşağı. Dur, yeşil ele. İlk önce çekelim bir. Lan dur. Ayağa kalkalım. Nereden gideceğiz biz? Dur bekle, ben çekemiyorum herhalde.
Dur. Niye çekilmiyor bu? Aa dur. Acaba şeyle gidebilir miyim? Ana oyunun bug'ını buldum. Oyunun bug'ını buldum abi. <laughs> Oyunun bug'ını buldum. Ne oldu oyuna? Gazın içine girdim. Gazın içinde yüzüyorum. Ya dur bir ya. Oyun bug'ını buldum. Oyun bug'a girdi bu arada. Ölmem lazım da ölmüyorum şu an. Böyle zıplayacağım bir yer olsa keşke. Lan niye olmuyor ya? Nereden gideceğim ben başka? Al. Öleyim. Oha. Oyunun bug'ını bulacağım. Oyunun bug'ını bulmak için türlü türlü şeyler deniyorum. Keşke şöyle geçirse ya. Ne yapacağım ki ben burada? Çekilmiyor bu. Oyun, oyun bug'a girdi herhalde. Hı. Gazın içinde yüzüyorum ne? Oğlum oyunun bug'ını buldum. <laughs> Poppy Playtime için. Dur bekle bir. Oyundan çıkıp geri gireceğiz bakalım. Dur bekle bir. Bekleyin bir. Oyundan oyundan çıkalım. Şimdi geri girelim bakalım. Sonra continue diye ben başladığımız yerden gidelim. Çünkü oyun bug'a girdi. Bug'da şu an oyun. Şuradan gideceğiz biz. Gidiyorduk galiba.
Burada bir yerlerde pil vardı. Acaba nerede? Burada. Aldım pili. Gidiyoruz. Bunu indirmek için öbür videoya bakabilirsiniz. Link öbür videoda bunu nasıl indireceğimizle ilgili bir video yapmıştım. Öyle siz de indirebilirsiniz yani. Oh tamam. Dur bekleyin biraz. Burada bir gaz sesi geliyor. Buraya mı yapacaktık lan? Nereden gideceğimizi unuttum. Bekle ben. Güzel. üç, iki, bir. Hoppa. Dur bir yerden atlayabilir miyim acaba? Şöyle. Buraya çıksam. Çıkmaya çalışsam. Tamam. Dur şuraya çıkmayı denesem bir. Böyle çıkmayı denesem. Çıksam böyle. Şöyle gidebilir miyim acaba? Buradan onu atlasam. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Olmuyor. Olmuyormuş. Öyle bir şey. İnşallah bir daha bir, bir, bir daha deneyeceğim, olur inşallah. Oyun bug'a girdi herhalde. Burayı yapmayı becerememişler. Çünkü burada ölmem lazım, ölmüyorum. Oyunun bug'ını bulduk arkadaşlar beraber. Lan az önce çıkıyordun kanka, niye çıkmıyor şimdi? Aa, dur bekle. Ha, tamam. Oh tamam, çıktım. Çıktım. Hı, çıktım. Buradan kontrol edebilir miyim? He, abi ben ne yapacağım ben? Aa, aklıma bir şey geldi. Şuraya atlasam. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Oraya atlayabilir miyim? <laughs> Olmadı ya. Dur bekle. Buraya çekebilir miyim buradan? Buradan da çekilmiyor. Ne yapacağım oğlum? Nasıl geçeceğim daha? Buraya kodlamayı becerememişler.
Ya şöyle mor el olsaydı. Şöyle zıplasaydık. Olmuyor mu ya? El değişip duruyorum sürekli ya. Oy, ben nereden gideceğim abi o zaman? Boşluğa mı gideceğiz ya? Niye çekilmiyor ki bu? Oyun bug'a bug'ını bulduk galiba. Öbür elle deneyeyim. Olmuyor ki. Kanka ne yapacağım ben o zaman? İkisini aynı anda atayım. Yeşil elle deneyeyim. Olmuyor kanka, ne yapacağım ben? Burada kaldık vallahi kanka. Bir daha oyundan çıkıp geri girmem lazım benim. Bir daha oyundan çıkıp girmem lazım. Oyunun bug'ını bulduk çünkü oyun bug'da kaldı. Continue diyelim ben. Hı. Şuradan gidecektik. Artık ezberledim yani. Ezberledim artık yani. Her şeyi, her şeyi ezberledim. Tamam. Elimize alalım gene. Şu mor ele geçelim. Aa, kapı nerede? Kapıyı unuttum. Ay kafamı vurdum. Lan. El değişmek çok eğlenceli. O yüzden değişiyorum. O gene ya. Aynı olsun. Aynısı oldu gene. Niye ya? Niye? Niye ya? Niye ya? Ya ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Rastgele el değişiyorum artık. Ne yapayım? Bunun üzerine atlayabilir miyim lan? Deneyeyim mi? Denemekten zarar gelmez. Atlarım, bekle bekle, atlarım bence. Atlarım bence. At Atlarım bence. Atlarım bence. Bir ümit var. Atlarım bence. Dur. Şu iş moralimizi bir hazırlayalım.
Aa, az önce çıkıyordum kanka. Hı, olmuyor. Dur. Oyun kasacak. Oyun kasıyor artık. Oyun kasıyor. Yeter artık. Yeter diyor. Yeter, şu bölüme geç artık. Bıktım bu diyor artık oyun. Dur bekle. Bekle şimdi. Denemekten zarar gelmez. Hızlanıp atlayacağım. Hı. Aa, atlıyordum lan. Atlıyordum. Bekle bekle. Acaba onun tam yanındayken, uçarken yanına onu çekebilir miyim kendime doğru? Çekersem çok iyi olur bu arada. Geçeriz bu bölümü. Hop. Dur. Lan. Abiciğim, abişkocuğum. Abişkocuğum bak niye zıplamıyorsun? Az önce zıplıyordun ya. Sinirlendirmeye başladın artık ya. Oyunun bug'ı Oyunun bug'ı var. Buraya kodlamayı unutmuşlar. Ölüm ölmüyoruz burada. Bir de şeyi çekmiyor, çekilmiyor. Aa oğlum. Ya yanlışlıkla el değiştim, bekle. Ah. Oh sonunda ya. Sonunda ya. Sonunda. Sonunda. Allah Allah, iki saattir deniyorum. Şuradan çekebilir miyim? Dur bak. Tam o noktaya getirmeye çalışıyorum şu an. Çok sinirlenmeye başladım, ben kapatacağım ya.